Canım da dört bin altı yüz. Godenliu bizde görsel temas sağlarsa bizi batırır. Canımız sekiz yüz altmış ikiye düştü. Artık yan verip tüm toplarımı ateşlemem lazım. Bu salvoda batıramazsam o beni batıracak. İlkinden bir tanesi vurdu. Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Bu aralar biraz azalttım World of Warships oynamayı. Boş olan vaktimi Suzerain videolarına vakfettim. Ama yine de iki günde bir, iki üç oyun atıyorum. Sanırım iki haftaya klan savaşları başlayacak. Klan savaşları başlayana dek, e, sıralamalı savaşlarda oyalanıyorum biraz. Altın ligdeyiz. Yani çıkması en zor olan ligdeyiz. Ama göreceğiniz üzere oyuncu kalitesi bunu pek yansıtmıyor. Takımımız dörde iki olarak bölündü. Yani iki oyuncu sağ tarafa gitti. Geri kalan dört gemi sola gitti. Biz zayıf taraftayız. Burada biraz daha dikkatli oynamamız gerekiyor ve savunma yapmamız gerekiyor. Şu adanın arkasına geçersem burayı tutarım diye düşünüyorum. Bu arada Harugumo'muz sis bastı Smaland'ın önünde. Smaland'ın radara sahip olduğunu bilmiyor hala. onuncu seviye gemiyi açmış ve Altın Lig'e kadar ilerlemiş. Ama bu basit bilgi ezberinde yok. Ki artık ezberinde olmasına da gerek yok. Tab tuşuna bastığınız zaman ve rakip geminin üzerine gittiğiniz zaman size hangi sarf malzemelerine sahip olduğunu gösteriyor oyun artık. Eskiden göstermiyordu. Ama oyuncular hala bunu yapamıyorlar. Bunu yapmayı akıl edemiyorlar. Diyecek söz bulamıyorum. Yani oyunun oyuncu kalitesindeki düşüş zaten gözle görülür. Videolarda da benim sıklıkla bahsettiğim bir durum. Smaland'ı yakaladık ama Shimakaze sis bastı ve bizi kör etti. Onun yerine Colombo'ya atıyorum.
Well done, Commander. Well done, Commander.
Shimakaze'ye de bir aferin diyoruz. Colombo da sis bastı. Bize ateş etmek istemiyor. Bize ateş eder de ikili şekilde çarpışırız diye düşündüm. Ama bunu tercih etmedi. Ve işin garibi sis de bize doğru yaklaşıyor. Sanırım önümüzden dönüş alıp gidecek.
Bir gemimizi kaybettik. Ama hala umut var takımımız için. Çünkü düşman tüm gemileriyle buraya yükleniyor. Bu iyi bir şey. Çünkü ben onları tutabilirim. Diğer taraftaki gemiler için daha kolay olacaktır diye düşünüyorum derken Kurfürst'ü kaybettik. Torpido açılarımız çok iyi. Kolombo'ya doğru, gittiği yöne doğru bir torpido attım. Vurunca da çok can yakıyorlar. Yaklaşık yirmi K'ya yakın hasar vuruyorlar. Shima'nın sisinden dolayı Smaland'ı göremiyoruz. Bizi farmlamaya devam ediyor. Kolombo'ya bir torpido isabeti vurduk.
Engine boost deactivated. Problem solved, sir.
Su almaya da devam ediyor. Onu batıracağız.
All stations requesting fire on the designated target.
S A P yani Semi Armor Piercing çok can yakan bir mermi türü. Açı maçı dinlemiyor.
We destroyed an enemy battleship.
Özellikle Saint Vincent gibi gemiler üzerinde çok daha etkili. Shimakaze bizi burada yalnız bıraktı. Sol tarafa gitti. Şimdi sol taraftan geri geliyor. Önümüzde Smaland var. Bizi spotta tutuyor. Adanın dibine doğru yanaşacağım. Muhtemelen torpidolarını atmış bile olabilir bize. Oyun bizim için iyi başladı. yüz on altı K hasar vurduk. Sadece altı geminin olduğu bu oyun modunda bu gayet iyi. Maçı böyle tamamlasak bile gayet iyi. Smaland ateş ediyor bize.
The ship is on fire.
H E yüklüydü zaten. İsabet ettirirsek can yakacağız. iki isabet ve dört K kadar hasar vurduk. Muhtemelen ikinci setini de attı. Smaland'ın beş artı üç torpidoları.
Torpedoes dead ahead.
Evet, onlar da geliyor. Vurmayacak gibi. Bir tek Colombo'yu batırdık. Sol taraftaki gemiler hala bir şey yapamadılar. Burada biraz kaçak dövüşüyorum. Çünkü ben de batarsam düşman E çizgisinden yukarıya doğru geçecek. Bu maçı bizim kaybedeceğimiz anlamına geliyor. Düşmanı bizim doğduğumuz yere sokmamamız gerekiyor. Shimakaze geldi.
Torpedoes direct front.
Sis basıyor bizim için ama ne gereği var? Yani senden sis mi istedik biz? Bizi kör etmekten başka hiçbir işe yaramıyor bu sis. Çünkü biz ateş ettiğimiz zaman zaten spota giriyoruz.
Adanın sol tarafına doğru gideceğim.
Engine boost activated.
Bu Shimakaze zaten çok yaşamayacaktır. Smaland çiğ çiğ yiyecektir onu. Ben en azından torpido yememiş olurum diye düşünüyorum. Hem de önümüzdeki Thunderer'la uğraşırız. Bu arada takımımızdaki diğer Battleship Loria'da, İtalyan onuncu seviye Premium Battleship'i Loria'da batmak üzere. Harugumo'nun da canı çok az ve ikisi aynı anda batıyorlar. Harugumo sisindeyken Shimakaze torpidosu yiyor.
Ship is on fire.
ikiye karşı beş kaldık. Üzerimize de yangınlar çıkıyor. Smaland altı yedi isabette üçledi yangınları. Hemen söndürüyorum mecburen. iki olsaydı belki söndürmeyebilirdim ama üç çok fazla.
Problem solved, sir.
Thunderer geliyor üzerimize doğru.
Torpedoes to starboard.
Drive-by yapmak zorundayız. Toplarımı erkenden çeviriyorum. Bu gibi durumlarda toplarınızı kesinlikle erkenden çevirmeniz lazım. Citadel'ini yan göreceğiz. Evet. dokuz toptan dokuzunu da vurduk. Hepsi de aynı yere gitti. Ama sadece bir tanesi Citadel oldu. Neden diye sorarsanız çünkü oyun böyle istiyor. R N G denilen mekanik. R N G'nin açılımı Random Number Generator.
Torpedoes, dead ahead.
Yani rastgele bir sayı belirleyip bu sayı üzerinden Citadel olup olmama şansını hesaplıyor oyun. Dispersion'ımız da öyle. Ama e, bu rastgele generate edilen sayılar genelde bizim aleyhimize oluyor diye bir his var içimde. Bu arada Saint Vincent'ı batırdık. Thunder'ı da batırdık. Ama Shima'mızı kaybettik. üç tane D D'ye karşı tek Battleship olarak kaldık.
Ship is on fire. Torpedoes to starboard.
Bu oyunu kazanma ihtimalimiz yok. Arkadan Shimakaze torpidoları geliyor. Diğer Shimakaze de ortada. O da muhtemelen yukarıya doğru pushlayıp torpidolarını atacak. Ama sabit duramayız burada. Sabit durursak da Smaland torpidolarını yiyeceğiz. H E'ye geçmedim. Çünkü toplarımın hepsi yüklenmemişti. Şimdi hepsi yüklendikten sonra H E'ye geçiyorum. Smaland'da beş buçuk K kadar bir hasar vurduk. Diğer Shimakaze de gunboat'luğa başladı. Smaland'ın torpidolarından yırttık. Ama sağdan Shimakaze'nin torpidoları geliyordur muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Son bir hasar vurup canımızı teslim edeceğiz. Bu maç zaten kayıp. Evet. Shima'nın torpidoları bir duvar gibi geliyor. Dodge'lamanın hiçbir imkanı yok. Ve maçı kaybediyoruz.
Evet, iki yüz otuz bine yakın bir hasar vurduk. üç gemi aldık ki bu üç gemi de düşmanın üç tane battleship'iydi. Takımda birinciyiz. Bizim dışımızda zaten gemi batırabilen bir takım arkadaşımız olmadı. Hepsi çok erken bir şekilde ve maça etki edemeden canlarını teslim ettiler. Rakibin üç tane battleship'ini de biz batırdık. Yetmedi. Smaland'a can puanının üzerinde bir hasar vurduk. Ama buna rağmen takım arkadaşlarımızdan hiçbir katkı alamadık. Bu oyunu biraz dert yanmak için gösterdim aslında. Çünkü e, Altın Ligi'nde, yani en elit oyuncuların bulunması gereken Altın Ligi'nde bile seviye buysa oyundaki oyuncu kalitesinin ne kadar düştüğünü artık siz düşünün. Oyunda artık çekişmeli maçlar yok denecek kadar az. Bu sıralama savaşlarda da böyle, rastgele savaşlarda da böyle. Pek çok oyun artık bir takımın tamamen hezimete uğramasıyla, tamamen haritadan silinmesiyle diğer takımın da çok kolay bir şekilde kazanmasıyla sonuçlanıyor. Bunun çözümü belli. Pek çok online oyunda da olduğu gibi beceriye dayalı bir matchmaking sisteminin olması lazım. Ama Wargaming buna yanaşmıyor. Bu da oyunu artık oynanılmaz hale getiriyor. Çünkü tek bir oyuncu olarak oyuna etki edemiyorsunuz. Neyse, çok uzattım. Bir sonraki oyuna geçelim. Bakalım orada nasıl bir performans sergileyeceğiz. İkinci oyunda tekrar birlikteyiz. Kepe yakın bir konuma geldim. Çünkü Shimakaze'ye yardımcı olmak istiyorum. Tek D D'miz. Onu kaybedersek spot yapacak başka hiçbir gemi kalmıyor. Ama Schlieffen'in de ikinci menziline girmek istemiyorum. O yüzden on üç kilometre gibi rahat bir mesafede durup ateş ediyorum. Shimakaze ile Smaland bir düelloya girişiyorlar. Shimakaze sis basıyor. Smaland'ın radarının olduğunu artık öğrenin. Yani şunu niçin yapıyorsunuz anlamıyorum. Smaland'ın radarı var. Shimakaze'yi kaybediyoruz. Smaland'ın radarının olduğunu bilmeyen bir başka onuncu seviye D D. Hem de Altın Lig'de. Evet, yani bir önceki maç oyuncu kalitesiyle ilgili bir şeyler söylemiştim. Daha fazla tekrar etmek istemiyorum bunu.
Şu an Smaland e, bize zulüm edecek. Radarımız var bir tane ama öbür tarafta. Bize hiçbir hayrı yok. Sisi kullanarak e, torpido atmaya yeltenecektim. Ama Sicilya'yı yan görünce ateş ettim. Maalesef ki hiçbir şey vuramadık. Tam da vaktinde yavaşladı.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Ama önümüzde sis olduğu için rahat bir şekilde hasar almadan, Schlieffen'in ikincilerine yakalanmadan yakınlaşabiliriz.
Engine boost deactivated.
Schlieffen yan veriyor. Tam su seviyesine atacağım. Attım. Yani oyunun biraz adaleti varsa Citadel olur. Ama hayır. Sadece dört tane deliş, bir tane aşırı deliş. R N G dediğimiz oyun mekaniği yine bizim aleyhimize çalışıyor.
The enemy team has taken the lead.
Smaland A'yı kepledi.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Godenliu'da Legendary Upgrade'e sahip herhalde. Yani yaklaşık yirmi saniyede bir uçaklarını gönderiyor. Ve bu uçaklar yakalandığınız zaman hem on K hasar vurup hem de üzerinizde yangın çıkartıyor.
Ship is on fire!
Şu an az vurdular ama yine de yangın çıktı.
Torpedoes to port.
Schlieffen'e yakalanmayalım. sekiz tane torpidosu var.
Torpedoes to port.
Bizim sadece iki tane var. Ve burnumuzu vermediğimiz sürece sadece birini kullanabiliyoruz. O yüzden bir tanesini önleyici olması açısından atalım. Zaten solumuzda gemi olmadığı için onu bir daha kullanamayacağız. Schlieffen önümüzden çıkıyor. Sağdan değil soldan çıkıyor. Ve bize açısı çok iyi. Minimap'ten takip ediyorum. Yani dört kilometreden dibimizde su seviyesini atıyorum. Bu kesin Citadel olur değil mi? Toplar kısa düşüyor.
Engine boost activated.
Vuranlar da Citadel olmuyor. Bu bug oyunda yıllardır var. Flamu'nun videosu var bununla ilgili. E, Flamu en büyük YouTuber'lardan bir tanesi. E, World of Warships videoları atan. Onun videolarına bakabilirsiniz. Bu sorunu üç yıldır çözmediler hala. Ve e, dört K canı kalmışken son salvomuzda tabii ki bize Citadel'i veriyor. Az önce niye vermedi? Açısı aynıydı. Toplarımızın deliş gücü aynı. Çünkü mesafe aynı. Random Number Generator. Çünkü oyun istemedi vermeyi. Cevabı bu kadar.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Gouden Leeuw'un uçakları gelmeye devam ediyor. Yani uzun vadede nasıl savaşacağız bununla hiç bilmiyorum. Çünkü yirmi saniyede bir atıyor ve e, yangın çıkarıyor. Yani isabet ettirirse yangını çıkartıyor yüzde doksan ihtimalle. Bizim hasar kontrol ekibimiz bir dakika on saniye, bir dakika yirmi saniye gibi bir sürede tekrar aktif oluyor. Böyle olursa yangınlara canımızı teslim edeceğiz. Fazla hayatta kalmamız mümkün değil. Kepe girdim. Gouden Leeuw'u takip ediyorum.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Center Mass denilen geminin orta noktasına Superstructure'ın da biraz altına doğru atıyorum. Ama bir kısmı delip geçiyor, bir kısmı sekiyor, bir kısmı torpido isabetine çar-, e, torpido korumasına çarpıyor. R N G yani oyun isterse vurduruyor size, istemezse vurdurmuyor. Bu arada Småland bizi sıfırlamak için ateş etti. Bu bir hata. Çünkü onu normalde göremeyecektik.
Engine boost deactivated.
Yaklaşık dokuz K kadar vurduk.
All stations, concentrate fire on the target.
Burnumu onun gittiği yöne doğru vereceğim. Torpido gelme olasılığı çok fazla. Ateş etmeye devam ediyor. Bir sonraki salvoda onu batıracağız demektir. Geriye gidiyor. Toplardan birini ateşleyeceğim. Diğerini de önüne atacağım. Vurmama ihtimalimiz yok. Bizden önce Gouden Leeuw batırıyor onu arkamızdaki. Düşman Gouden Leeuw'un da uçakları gelmeye devam ediyor. Üzerimizde yine yangın çıktı. Söndüreceğiz ve kepten çıkacağız mecbur olarak. Bu arada Preußen bizim Kurfürst'ü öldürmek üzere. Kurfürst'ün canı o kadar az ki Preußen ana toplarını bile kullanmıyor.
Problem solved, sir.
Bize ateş ediyor. ikiye iki kaldık. Can durumumuz iyi. Can da basabilir durumdayız. Ama şu an Gouden Leeuw ile Preußen arasında kötü bir konumdayız. Konumdan çıkmamız lazım. Ya önümüzdeki adaya doğru gidip Gouden Leeuw'un atış açısından çıkmamız lazım. Ya da sola doğru gitmemiz lazım. Gouden Leeuw'a hala bir şey vuramıyoruz.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Uçaklarıyla bize zulmetmeye devam ediyor. Hızımı artırdım. Bunların vuracağını sanmıyorum. Ama bir sonraki zaten yüklenmiş.
The ship is on fire!
Gouden Leeuw'a hiç hasar vuramıyoruz. Yani toplarımız ya dağılıyor ya vuracak gibi görünüyor ama vurmuyor. Bakın dokuz tane top attık. Hepsi toplu bir şekilde gidiyordu. Vuracak gibi. Ama sadece iki tanesi isabet etti.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Yani normalde Gouden Leeuw bu kadar zırhı iyi olan bir gemi değil. Saint Vincent'ı ta- tanklayabilecek bir gemi değil. Ama işte oyun istiyor hayatta kalmasını. Random Number Generator. R N G. Gouden Leeuw bize o küçük toplarıyla, düşük kalibreli toplarıyla on K on K vuruyorken biz ona sadece bir tane deliş vurabiliyoruz. En fazla dört beş K vurabiliyoruz. Spot'tan düşmeye çalışıyorum. Preussen'in uçağını düşürdük ama hidrosu var. dokuz saniye kadar hayatta kalmamız gerekiyor. Can basacağız. Saint Vincent'ın can puanı çok az ama e, Süper Heal'a sahip. Yani aldığımız hasarın pek çoğunu iyileştirebiliyoruz. Citadel hasarı değilse ya da torpido hasarı değilse. Evet, canımızı topladık. Gouden Leeuw'yu tanklamaya devam edebiliriz. Preußen full yan çıktı bize. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Saniyesinde yangın çıkarttı yine ikincileri. Çünkü R N G. Çünkü oyun öyle istiyor. Açımı koruyarak hafif yan vererek attım. Ama yine de bize çok sağlam vurdu. Üzerimizde de yangın çıktı. Ve bu yangın yanmaya devam edecek maalesef. En azından on dört on beş saniye kadar. Müttefiğimiz olan Gouden Leeuw battı. Kendisi olduğu yerde durup sadece uçaklarıyla hasar kasmaya çalışıyordu. Biz tüm hasarı tanklarken. Çöp bir oyuncuydu. Chat'ten de öyle yazacağım şimdi. Gouden Leeuw'yla, düşman Gouden Leeuw'yla teke tek kaldık. Bu kepi almam lazım. Almadan çıkamam. Çünkü onların yaklaşık yüz yirmi puan kadar bir avantajı var.
Problem solved, sir.
Canım da dört bin altı yüz. Gouden Leeuw bizde görsel temas sağlarsa bizi batırır. Çünkü uçak saldırıları bile on K kadar hasar vurabiliyor. Ana toplarını geçtim. üç tane uçak saldırısı olduğunu düşünürsek, epeydir menzilinde değiliz çünkü. Bize e, otuz K kadar bir hasar vurabilir. Bunu istemeyiz. O yüzden adaya yanaşıyoruz. Cam basmamıza beş saniye kaldı. Cam bastıktan sonra kendisiyle bire bire girebiliriz.
Evet, canımızı bastık. Yaklaşık saniyede bin beş yüz can yeniliyoruz. Geri alıyoruz. Gouden Leeuw B'ye girmeye çalışıyor. Bakın açısı çok iyi. Biraz da yukarıya attım ki sola doğru döndü diye. Ama yine de torpido korumasına vuruyoruz. Bir tanesi de sekiyor. Sadece bir isabet. Sebebi ne diye sorarsanız R N G. üç tane saldırı yaptı bize. Bunlardan yırtamayacağız. Bir kısmını yiyeceğiz. Yangın da çıktı üzerimizde. Söndürmek zorundayım. Yine center mass denilen merkez kütlesine doğru atıyorum. Ve yine üç tanesi sekiyor. Niye diye sormayın. Çünkü oyun böyle istiyor. Canımız sekiz yüz altmış ikiye düştü. Artık yan verip tüm toplarımı ateşlemem lazım. Bu salvoda batıramazsam o beni batıracak. İlkinden bir tanesi vurdu. İkinci salvo iyi gidiyor ve bu salvoda batırmayı başarıyoruz. Yine iğrenç bir maç oldu. Yine takım arkadaşlarımız ellerinden geleni yaptılar. Ama yani tüm maç boyunca zulme uğrayıp yine de hayatta kalmayı başardık. Ekip skoruna bakmadan önce bir hasara bakmak istiyorum. Potansiyel hasara. beş milyon dokuz yüz bin diyor. Yani bir Battleship'le oynadığınız normal bir oyunda rastgele savaşı konuşuyorum. Yani sıralamalı da çok çok daha düşük olur. Ama rastgele savaşta bile iki milyon potansiyel iyi bir potansiyeldir. Bir Battleship olarak üç milyon olursa bu çok çok iyidir. Çok tanklamışsınız demektir. Biz beş milyon dokuz yüz bin kadar tankladık. Tabii bunda Gouden Leeuw ile savaşmamızın etkisi var. Çünkü, e, kendisinin hava saldırılarının, e, potansiyel hasarı yüksek. Ama onu da göz önüne bulundurduğumuz zaman gayet fazla hasar tankladık. Takım arkadaşlarımız ne yapmış diye bakıyorum. Yani benim çöp dediğim Gouden Leeuw fena oynamamış. Kurfürst de fena oynamamış. Ama Gouden Leeuw, e, yani yapması gerekeni yapmadı. Çıkıp hasarı paylaşmak yerine olduğu yerde durup hava saldırısı yapmayı tercih etti. Ve düşman Gouden Leeuw da kendi hava saldırısıyla ona çok ağır hasar verdi. O yüzden tebrik etmeyeceğim. Evet, aldığımız kredi de yani iki bin <laughs> Yani iki bin beş yüz base X P'ye kazandığımız kredi bu. Premium olmayınca para biriktirmeniz imkansız bu oyunda. Oyunun pek çok probleminden sadece bir tanesi. Ee, bu oyunu ben çok uzun yıllardır oynuyorum. Yani ilk kez, e, betası çıktığı zaman iki bin on beş yılında oynamıştım. Oyuna pek çok defa küstüm. Pek çok defa geri geldim. Ama artık sıralamalı savaş ve rastgele savaş modunda, e, oynamak bana acı veriyor. O yüzden, e, biraz ara vereceğiz diye düşünüyorum. World of Warships videolarının gelme aralığı biraz daha seyrekleşecek. Klan savaşları başladığı zaman tekrar oynarız diye düşünüyorum. Ama oyun çok kötü bir yere gidiyor. Oyuncu kalitesi hızla düşüyor. Oyuna eklenen gemiler oyunun tüm dengesini alt üst ediyor. Her gelen yeni gemi O P oluyor. Oyun pay to win bir yere evriliyor. Bunlar iyi gelişmeler değil. Bildiğim tüm iyi oyuncular bundan rahatsızlar. Bundan muzdaripler. Ve sadece rekabetçi oyun modlarını oynamak istiyorlar. Klan savaşlarını oynamak istiyorlar. Ben de artık öyle bir yere doğru evrildim. Biraz uzun konuştum. Biraz iç döktüm bu bölümde. Ama uzun zamandır video atmıyordum. Video atmamamın bir sebebi Suzerain videoları gelmesi ise bir sebebi de oyunun artık saçma sapan bir yere evriliyor olmasıydı. Bunları sizle paylaşmak istedim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum oyunun evrildiği yerle ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.